Bu yolda yayaya çarptığında aman aman abla topu tutarsak. Helal lan abla. Mini bir Muslera'ydı abla, fark ettiniz mi? Uçarak kurtardı.
Gel gel. Yol ver yol.
Okey. Açalım makineyi. Evet, şarjımız iyi, güzel. Şarj etmiştik. Gidebiliriz yavaş yavaş. Evet, herkese merhaba. 19 Mayıs 2023 Gençlik ve Spor Bayramı'nda bir sportif etkinlik olarak bisikletle İzmir Liman'a gideyim dedim. Neden evde oturuyorum ki yani, değil mi? Gidelim. Yani 3 dakika olmuş evden çıkalı. 2-3 dakikaya direkt sahile inebiliyorum. O büyük bir konfor. Şu en korktuğum şey ya. Şu oltayı arkaya doğru atıyorlar ya. Allah korusun ya. Hep böyle yakalanacakmışım gibi hissediyorum. Öyle bir <laughs> fobim var. Arkadaşlar şimdi biraz da trafik kurallarından bahsedeyim. Şimdi bisikletlesiniz diye. Bakın şimdi burada yayayı göstermişler. Yani oradan yaya gelebilir diyor, dikkat et diyor. Ama şu tabelayı görüyorsan yani bisiklet sağda, yaya solda. Yayanın bu yol üzerinde dikkatli olması lazım. Bu yol üzerinde üstünlük bize ait. Bisiklet, martı, bu tür şeylere ait. Bu yolda yayaya çarptığında tabii ki gidip hani böyle bir şey değil ama kusurlu olan o. Bu tür şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani araba geçmiyor diye yayanın her yerde üstünlüğü yok. Tamam.
Bunu bilerek dışarıda yaya olarak davranırsak çok daha mutlu bir toplum olabiliriz. Bu arada yorumlarınızı da yazın. Hani aa bak güzel düşünmüşsün böyle kafanda kamera bize gösteriyorsun falan. Ama şöyle yapsan daha ilgi çekici olur. Bunu da izleriz falan dediğim bir şey varsa onları bize yazın. Yorumları yazın. Instagram adresimize pek yazın yani. Bu arada ses nasıl çıkacak bilmiyorum. Evet, mikrofon var ama rüzgar da var. Ne kadar kesecek onu bilmiyorum. Bakacağız. İzmir'desiniz ve bisikletiniz yoksa az önce gördüğünüz gibi belediyenin bisikletlerini kiralayabiliyorsunuz. Evet, karşıdan trafik geldiği için sollayamadık. Ondan ötürü motorlu... Mesela bu tür sollama işlemlerinde de direkt vitesi arttırdım mesela. Direkt 25 çıktım. Orayı solladıktan sonra kapattım. Yani ben bu pili çok fazla kullanmıyorum. Genelde bir algı var. Elektrik bisiklet olunca o hep elektrikle gidiyorsun, şöyle olursun diye. Hayır, ben zaten bisikleti bu arada balıkçılar kurulmuş fıstık gibi. Allah. Yalnız bu takımlar falan niye? Demek ki tam saati, yeri burası. Şu anda en çok balıkçıyı burada gördük. TikTok mu çekiyorsun? Hadi bak. Ha, güzel fotoğraflar. Gençler eğleniyor. Şu anda 18 km hızla gidiyorum. Çok sabit bir tempoda. İzmir'in bölgesi biraz daha düz bisiklet yolu açısından. Konağa yaklaşıyoruz. Şu an İzmir bilenler. Bu arada Göztepe Konak tarafındayım. Dediğim gibi İzmir Limanı'na gidiyorum. Şu anda kalabalık bir yere geldik. Aha. Konağa gelince böyle arkadaşlar. Burada her an birisini ezebilirsiniz yani. Ha, bir sağa sola bak değil mi? Sağına soluna bak yani. Bak mesela bu da yola çıkıyor bak. Aman. Aman. İşte en başta bahsettiğim şey bu yani. Yani şunlar böyle oynar bana çarptığında belki sana suç kesecekler ama burada değil arkadaşlar. O yol bana ait yani. Orada şakalaşamazsın. Tamam, şu anda o yol onların. Burada duracaksın zaten. Burada dikkatli gezmek zorundasın. Tamam.
Ama mavi yol üstünde egemenlik benim. Sıkıntı yok. Bir çocuk daha ölmedi. Abla topu tutarsak. Helal lan abla. Mini bir Muslera'ydı abla, fark ettiniz mi? Uçarak kurtardı. Arkadan gelen var muhtemelen. Bir tık hızlanalım. <clears throat> Burada çok hız yapmak istemiyorum çünkü gördüğünüz yani çoluk çocuk koşarak yola atlıyor. O sebepten dikkatli olmak lazım. Bir de acemi bisiklet sürücüleri var. Yolu böyle ortalayıp ya da senin şeridinden gidenler var hani. Onlar da tehlikeli. Bak mesela kenardan gitmesi abla üstüme geliyor mesela. Ya neyin üstüme geliyorsun ki ya abi yani? <laughs> Resmen ağzımla çağırdım ya. Resmen ağzımla çağırdım ya. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Ya süremiyorsun, emin değilsin. Bir hani fren yap, şey yap. Kenara çekil abi. Burası bayağı hareketli. Burada dikkatli olacağız. Şimdi burası da biraz ilginç bir yol. Hemen selamımızı da verdik. Şimdi burada yol bizim scooter'ın doğal olarak insanlar kaldırımı kullanması gerekiyor. Şu ana kadar bir problem yaşamadım ama burada genel olarak herkes sadece geçmek için bir gaz arttırdım. Şu an zaten 20 ile gidiyorum. 20'nin üstüne motor gücü vermesi için benim 5'in vitesi görmem lazım. Gündoğdu Alsancak'ta bayramla alakalı bir etkinlik var mı bilmiyorum. Oraya girebiliyor mu acaba ya? Konser mi vardır ki?
Gel gel. Yol ver yol. Bizde bisikleti.
Bazı vatandaşlar bilinçli ama bu arada bazen unutulabiliyor. Hani dalıyorsun, gidiyorsun. O olabiliyor. Ben de yapıyorumdur belki. Bu konuda bir şey diyemem ama yine de dikkat etmek gerekiyor yani.
Abi sağ, abi sağ, abi sağ.
Deniz. Deniz. Öyle bir şey vardı ya. Şu an tam hatırlayamadım ama. Akşam da olabilir ya. Şu anda tam şey yapamadım. Kızlar gelmeden geçmem lazım.
Var gevrek kumru.
Ha, yok yok, akşam konser var burada kesin. 9 gibi falan başlar. Kim var acaba hiç bilmiyorum ha. Anneden olması gereken özen, dikkat. Bence güzel geldik ha. Şirin şirin geldik. Limanda kadar da gidelim. İzmir gençliğini görüyorsunuz. Şimdi Allah o neydi ya? Çukura bak.
Sana boynu kes dayı.
Zaman da girme hiç kendine. Mesela şunların buradan gitmemesi lazım o yüzden.
Bilerek sattılar diye biliyorum.
Laf atacaktım ama çok büyükler. <laughs> Ne oldu anlamadan ölürüm 2 dakikada arada. Şu anda efsane bir rüzgar var karşıdan gelen. Vites yordu. Amcacığım. Amca kendine göre yol çizmiş, oradan gidiyor ya. İyi, en azından durdu ve geçti yani. Hani durmadan. F513. Burada da. Arkadaşlar şu an sol tarafı İzmir Limanı. Bilen bilir, bilmeyenler için de aha burası.
Şu uyuyan köpeklerden korkuyorum ya. Dün müydü? Tabii dün. Dün akşam eve dönerken uyuyan köpek uyandı arkamdan fıtı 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 hav hav hav. Böyle şeyler yaşadık. Ve limana, bisiklet yolunun sonuna geldik. Bu bölge için. Kaç dakika olmuş? Yarım saat olmuş evden çıkalı. Ama biraz tabii yavaş da sürdük. Burada bir sinirli Migros var. Bir şeyler alayım. Biraz da otururum Alsancak'ta. Sonra dönüş. Evet. İzmir limana geldik. 20 dakika olmuş. GoPro. Yok, yarım saat. Tabii yarım saat. 20 dakika diyorum. Yarım saat olmuş. Geldik. Şimdi biraz burada vakit geçirip ondan sonra geri döneceğiz. Bu arada dönüş yolunda şey fark etmişsiniz, görüntü değişti tabii ki. Az önce kafamda takılıydı GoPro. Ve muhtemelen de bundan sonraki çekimler o şekilde olacak ama kargaşadan bir çıkalım. Büyük ihtimal kafada devam edecek zaten bundan sonraki bu tür çekimler, ancak kafamı çok terletti şapka. Üstüne ekstra bir omuz tutacağı falan derken zaten havalı ergonomik bir kaskla beraber onu taktığımızda iş biraz daha konforlu bir hale gelecek. Öyle bir şey var orada.
Ya sola ya sağa diyecektim.
Ama erik mi alsak acaba? Yine duyarlı bir baba. Burada size yorumları yazın. İlk limana gelirkenki kamera açısı mı yoksa bu kamera açısı mı? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum konuda. Abi yol düz diye burada yürümeyin. Sizin yolunuz aşağısı. Şuna geçmem lazım. Bu da hava güzelleşti. Saat 6 civarında rüzgarın hızı düşecekti. Gerçekten de öyle oldu.
Yani ne diyeyim ki ya? Gerçekten ne diyeyim ki yani? 3 defa korna çalmışız. Pardon. Pardon. Çocuğum dur bakalım. Çocuğum dur. Çocuğum, çocuğum dur. Söylenmedi hiç. Nereden geldi ya? Çok tatlı geçtik ya. Yemin ederim çok hoşuma gitti oradan geçişim. Böyle ince aradan sıyrıldım.
He skated it in. I mean,
Wow. Gün batımı izleyecekler. Direkt yerlerini kapmış izleyiciler. Gördüğünüz gibi burası gün batımı seyir köşesi. Şu karşı görüyor musunuz böyle oturmalık? Solda şey var. Güneş de şöyle görüyorsunuz. Şu tarafa doğru batıyor. İzliyorlar. Çay 7 liraymış arkadaşlar. Tost vardı. Tost 35 liraymış ama kalmamış. 7 lira çay. Karton bardak. Şey. Sallama. Böyle bir bilgi. Güzel geldi çay. Manzaram şu. Ama tabii şu anda ışığa karşı biraz şey olabilir. Bu da benim emekler işte. Teşekkür ediyorum. Güzel bir yolculuktu. 19 Mayıs'ta. Sporumuzu yaptık bisikletle. Yaklaşık 11-12 kilometre inmeden önce baktım. 12 kilometre yakın bir mesafe almışız. Güzel bir yolculuktu. Eğer beğendiyseniz bu tür bisiklet videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Seviyorum sizi. Bayramınız kutlu olsun.
Çiğdem fıstık çekirdek.
Çiğdem fıstık çekirdek.